Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Z kuşağının Z raporu isimli röportaj serisinde bugün Şanlıurfa'dayız. Bakalım Şanlıurfa'daki gençler hükümete mi, muhalefete mi yatkın, sistemden memnunlar mı? Hep beraber izleyip göreceğiz. Lütfen bizleri destekleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim. Geleceğinizden ümitli misiniz? 2023'teki seçimlerde ne
Abi, bizim geleceğimiz hep taştan olmuş. Bizim dedelerimiz, babalarımız hep taş. İşi o yapıyoruz. Biz okusak da okumasak da bizimki boştur. Okusam Cumhurbaşkanı bile geçerim. Ama yine de geçmiyorum. Nasıl olsa işim belli. Taş işi.
Hayatımızdan memnunuz, yeterli.
Hayatımızdan biz memnunuz abi.
Taş işi mi diyor? Peki hükümet değişir mi bu defa? Ne diyorsunuz 2023 seçiminde? Gençler oy verir mi hükümete yoksa vermez mi?
2023
Muhalefete mi verir?
ona bir vermezler ya gençler.
Bence
Çok kişi vermezler.
AK Parti'ye vermezler mi?
Yok, hiç vermezler. AK Parti'ye hiç kimse vermez.
ben yani kendileri herkese kendine bağlı.
Yeni gençler hiç kimse AK Parti'ye oy vermezler.
Peki.
Şu an aynı sistemin seçileceğini düşünmüyorum. Çünkü işsizlik oranı geçen yıla göre bayağı bir arttı. Ne kadar ki düştü deseler de işsizlik işte de düştü deseler de işsizlik düşmedi. İşsizlik düşmedi. Hala devam ediyor. Cumhurbaşkanı sistemi değişirse o da değişir.
Peki Sayın Erdoğan kaybeder mi bu defa? Zor bir seçime mi gidiyor sence?
Bu sefer zor bir seçim.
Senin kuşağın hep böyle senin gibi mi düşünüyor Urfa'da sence?
Yani şu an genel olarak benim gibi düşünüyorlar.
Görüşün nedir? Muhalifler yani.
Aynen.
Ama üst sınıf AK Parti'yi çok seviyor.
Ya üst sınıf sevebilir de yani genel olarak olmuyor.
%70 değil mi Urfa'da? Gençler diyorsun.
Şu an kime baksanız muhalif yani.
Şahsen gençlerin çoğu muhalefete yatkın ama Urfa'nın genelini bilemem yani.
Sence hükümet bu defa değişir mi kardeşim? Bir genç olarak bakışın nedir?
İnşallah abi değişecek yani. Biz umutluyuz.
Değişir değişmez yeni gelecek hükümetin ilk değiştirmesi gereken mesele nedir? En büyük hata?
Önce eğitim tabii, sonra işsizlik sorunu, daha sonra yani vatandaşın değerinin bilmesi. Yani her gelen vatandaş oluyor. Onun çözülmesi lazım. Bunun haricinde aklıma bir şey gelmiyor yani.
Sizce hangi tarafa yatkın, muhalefet mi hükümet mi?
Muhalefet olduğunu düşünüyorum.
Hükümetin en beğenmediğiniz işi nedir sizce? Urfalı bir genç olarak soruyorum.
Eğitimi hiçbir şekilde beğenmiyorum ben.
Eğitimin değişmesi lazım diyor.
Evet, hiçbir şekilde yani bizi herkesi saçma bir sınava sokuyorlar. Kiminin zaten herkesin matematik veya fizik olsun, kimya olsun herkesin buna yeteneği olmak zorunda değil. Çoğumuzun sanata ilgisi var, müziğe ilgisi var. Herkesi bir sınava geçiriyorlar, ortak sınav yapıyorlar. Ben bunu çok saçma buluyorum şahsen.
Peki öngörünü merak ediyorum. Şanlıurfa'daki Z kuşağı sence hükümete mi yatkın, muhalefete mi?
Evet. Bence muhalefet diye düşünüyorum ben.
Şanlıurfalı bir genç olarak sen ne düşünüyorsun? Bu defa hükümet mi, muhalefet mi kazanır? Gençler ne düşünüyor Urfa'da?
Benim bir şeyim var, benim okumam lazım. Ben bir yerde bir mamur olmak istiyorum. Şimdi bir şey diyeceğim abi. Ben burada köyüm var, Adana Zilet. Ben oradan zenginim, burada milyonlarca fakir var.
Yani bu ülkede çok ayrımcılık oluyor ha. Çünkü ben zengin oluyorum, başka biri fakir oluyor. Ben diyorum aynı, hepsi bir olsun, hepsi zengin olsun, hepsi kendi işler. Ya ben zenginsem o da zengin olsun.
Yani diyorsun ki insanlar arasındaki o gelir farkı iyice açıldı. Zengin çok zengin, fakir çok fakir oldu.
He. Ha. Ya böyle ben diyorum ayrım olmasın. Ya o çalışmıyor, ben oturuyorum, o da ben de çalışayım, o da otur yani çalışsın. Yani benim Şanlıurfa haliyle Gülpınar köyde benim köyüm var. Abi milyonlarca insan yani benim tarlalarımdan çalışıyor. Onlara bakıyorum vallahi abi ben diyorum bu devletin suçu, yani benim suçum değil.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu defa değişir mi sence hükümet? AK Parti yenilir mi?
Abi bir şey diyeyim mi? CHP üstüne gelsin, kim ne diyorsa desin. Hepsi değiştirecek. Bak İmamoğlu diyor ne, ben cumhur olarak kendimi kaydettim. Kızıyorlar abi ona yani devleti de yönetir, yönetmez de ama.
Sen diyorsun ki hükümet değişsin, muhalefet gelsin diyorsun.
He.
Öyle mi? Peki.
Ha vallahi.
Teşekkür ederim.
Düşüncelerimiz valla daha iyi olması yani bilmiyorum. Belki 70 tane iş yerine başvurduk, şu anda hiçbir şeyimiz yok. İkimiz de boştayız. 70 tane iş başvurusu yaptık yani yaklaşık.
Urfa'da genç nüfus çok fazla anladığım kadarıyla.
Aynen, nüfus fazla, iş de yok.
Peki gözleminiz nedir? Sizin kuşak hükümete mi daha yakın, muhalefete mi? Sistemi değiştirirler mi? Başka isimleri getirirler mi sence? Ne düşünüyorsunuz?
Valla umarım getirirler.
İnşallah getirirler ya, öyle olmaz.
İnşallah getirirler.
Bu defa değişecek diyorsun yani.
İnşallah.
Sence senin kuşak ne tarafa yatkın? Hükümete mi, muhalefete mi?
Muhalefete.
Bunun sebebi nedir? En büyük sebebi nedir?
Yani ülkenin durumu ortada yani bana göre. Ekonomi yerlerde.
Bu defa sence AK Parti kaybeder mi? Ne düşünüyorsun?
Bence yine kazanacak. <laughs>
Yaşlılar diyorsun çok oy veriyor diyorsun. Peki evet.
65 üstü, 60 yaş üstü.
Ama sizin de %16'lık bir oy potansiyeliniz var. Bunu da es geçme. Çok büyük bir oy potansiyeli. 8 milyon genç geliyor. Senin gözlemin nedir? Mesela Şanlıurfa'daki sizin kuşak hükümete mi muhalefete mi yatkın sence?
Hı hı. Genç kuşak muhalefete yatkın da daha çok böyle yaşlı kısmı hükümete yatkındır diye düşünüyorum.
Peki sizlerin düşünceleri nedir? Sistemden memnun musunuz? Bu defa bir değişiklik istiyor musunuz?
Köklü bir değişime gitmesini bekliyoruz yani bu siyaset bu şekilde gitmez.
Yani
Halkın durumunu görüyorlar, eğitim ne halde herkes biliyor. Avrupa'ya göre eğitimde çok geri kalmışız. Yani en basiti Gaziantep ile Şanlıurfa'dan şimdi 20 sene önde. Yani Şanlıurfa için bir şeyler yapılması gerekiyor abim, bu kadar.
sistemden memnun musun?
Ben çok memnunum. Allah razı olsun hükümetimizden. Çok memnunum yani.
Bir daha seçilirler mi aynı isimler? Mesela Sayın Erdoğan'la AK Parti bir daha seçilir mi?
Tabii ki. Ben tekrar oy kullanırım yani reise. 15 Temmuz'da bizi yalnız bırakmadı. Allah razı olsun ondan.
Peki hükümetin ilk değiştirmesi gereken bir hata var mıdır?
İlk değiştirmesi gereken İstanbul Sözleşmesi'ydi.
Bir daha seçilir.
Onu da Allah razı olsun değiştirdi reisi Cumhur. Çok memnunuz. Allah razı olsun diyoruz ona.
Sen diyorsun ki ben bir genç olarak memnunum.
Aynen. Aynen ben memnunum. Çok teşekkür ederim.
Gençler kime meylediyor? Hükümete mi, muhalefete mi?
Hükümete.
Hükümete.
Hükümet aynen.
Hükümetin en sevdiğiniz icraatı nedir?
Eğitim, üretim, sanayi açısından üretimi, silah açısından üretimi. Bir de bu zamanlarda gençlere çok olanak var. Okul, eğitim.
Gençlere önem veriliyor diyorsun.
Aynen.
Peki hükümetin değiştirmesi gereken bir hata var mıdır sizce? Mesela tekrar seçilse neyi değiştirmesi gerekiyor?
Tabii olacak o kadar yani.
Kim ne var mesela? Buradan izliyorlar ya. Bir daha seçilirlerse milletvekilleri de izliyor.
Genel olarak insanın şimdi eleştiri yapma hakkı olmalı. Muhalefete ya da şimdiki hükümete de eleştiri yapabilme.
Bu konuda biraz sertlik var diyorsun.
Aynen, eleştiri yapabilme şeyi olmalı.
Sistemden memnun musunuz yoksa değişsin mi diyorsunuz? Sizin kuşak ne tarafa meylediyor?
Vallahi abi şu anki sistem iyi bence. Değişmesi daha iyi.
Bence de ya.
Mesela eğitim sisteminden, ekonomik sistemden vesaire.
Abi eğitim sistemi sürekli değişiyor.
Bunlar şu anda
Sabit bir şey olsa daha iyi bence.
Daha iyi yani, benim için daha iyi, avantajlı. Ben de öğrenciyim ve değiştiği zaman öğrenciler zaten bunun için kaybediyor yani.
AK Parti tekrar seçilir mi? Gözleminiz nedir?
Bence seçilir abi. Şu anki oyları yüksek gözüküyor.
Bilmiyorum valla orasını.
Biraz zor bir seçime mi gidiyor diyorsun?
Aynen öyle bir avantajı var.
Sayın Erdoğan'a bakışınız nedir? Bir daha seçilir mi? O da kaybetme riski var mı sence?
Bence yine seçilir ya.
Bence de ya.
Şu anda Türkiye çok iyi durumda ama ekonomiden biraz sıkıntılıyız. O kadar yani.
Düzeltirler mi bir daha seçilirlerse?
Yani büyük ihtimalle düzeltirler yani.
Muhalefetin en büyük hatası nedir sizce? Mesela gençlerin ilgisini neden çekmiyor muhalefet?
Ekonomiden dolayı.
Bizim Urfa'da genelde muhalefete değil de hükümete yönelirler.
Sen ne düşünüyorsun? Sistemden memnun musun? Muhalif partilere ya da hükümete bakışın nedir? Aynı kişiler tekrar seçilir mi sence?
Yani ben aslında oy kullanmıyorum ben şahsım olarak.
Boş oy mu atıyorsun?
Oy hiç kullanmıyorum. Sandığa gitmiyorum.
Bu defa git ama ya 2023'te. Yani kime verirsen ver git.
Yok. İşte sistem dediniz ya, biz de sistemin doğru bir sistem olmadığını düşündüğümüz için bu sistemi gidip de desteklemiyoruz, ayakta tutmuyoruz.
Peki sence nasıl bir sistem olmalı? Senin gönlündeki, hayalindeki nedir? Türkiye nasıl yönetilmeli?
Yani benim gönlümden, hayalimden öte olması gereken nedir diye düşünürsek, olması gereken sistem Allah'ın sistemidir. O nasıl bir sistemdir? Şimdi Allah Azze ve Celle bizleri yaratmış, yoktan var etmiş, bütün kainatı yaratmış, öyle değil mi? Yani bizleri yaratan, bizleri nasıl yaşamamız gerektiğini bilmez mi acaba? O bize zaten bir hüküm indirmiş. Elde mevcutta zaten bir hüküm var. Nedir o? Kur'an sistemidir, İslam nizamıdır. Böyle bir hüküm zaten var. Böyle bir hüküm dururken onun dışında kalkıp da demokrasi gibi, laiklik gibi, Kemalizm vesaire gibi bu sistemleri düşünmemiz bile tabii uygun değil.
İnsan sistemleri diyorsun, uygun değil diyorsun. Peki şunu söyleyeceğim.
Ki ayette de özür dilerim, ayette de şöyle geçiyor. Diyor ki Allah bir işte hükmettiği zaman mümin erkekler ve mümin kadınların daha o konuda bir söz söyleme hakkı yoktur. Yani Allah bu konuda, Allah bir sistem koymuş ortaya. Benim nizamım budur. Buna göre hükmedin, buna göre yaşayın.
Peki modelimiz var mı? Mesela bana de ki işte şu.
Modelimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Peygamber Efendimiz Allah Azze ve Celle'nin bize gönderdiği bir modeldir. Yani bizzat yaşayan Kur'an'dır.
Hayır, dünya üzerinde uygulanan şu an. Şimdi ben sana diyorum ki mesela peki senin söylediğin güzel diyorsun sen.
Şu anda uygulanan hayır. Evet.
Peki göster bana hangisi?
Şu an dünya üzerinde çok Müslüman var. Yani sadece biz değiliz.
Evet, evet.
1,5 milyar, 2 milyar Müslüman var. Bu Müslümanların hiçbirisi uygulamıyor mu bu sistemi?
Müslümanlar uyguluyor, kendi içinde uyguluyor, uygulamaya çalışıyor.
Devletsel olarak uygulayan yok mu?
Devletsel olarak da yani şudur şu değildir diye diyebileceğim zaten dünyada bildiğim, yani o derece gördüğüm daha doğrusu yoktur.
Mesela İran, Arabistan bunlar değil mi?
Yok, İran, Arabistan değil zaten, Arabistan Suudi Arabistan'dır yani o şekilde Suudi Arabistan'dır o bir.
Suudi Arabistan.
İkinci mesele İran diyorsunuz. İran'da zaten ehli sünnet değildir yani.
Anladım. Suudi Arabistan'a bakışın ne?
Şiadır.
O daha mı düzgün?
Suudi Arabistan yani bütün İslam ülkelerinde halklar Müslümandır ama birçoğunda, neredeyse hepsinde yönetimi İslam üzeri değildir. Yönetimi baştakiler kukladır. Kuklacılar onları getirmiştir ve onlar dış güçlerin, büyük güçlerin, İslam dışı güçlerin istediğine göre, istediği şekilde bir hükümle yönetiyorlar. O şekilde bir nizam var.
Şu konuyu merak ediyorum. Şimdi mesela bir kişi çıksa dese ki senin gibi ehli sünnet şekilde ben İslam hükümleriyle hükmedeceğim.
Evet.
Kadılar olması lazım. Hadi onları da varsayalım. Şu anda öyle alimler de yok da varsayalım.
Evet.
Sistemi kurdu. Şimdi bu adam sonuçta Allah Teala'nın yanından gelmediği için bu adam nefsine uyup Allah'ın hükmüyle hükmediyorum deyip nefsinin arzusuna göre bir krallık, hükümdarlık vesaire yaparsa bu adamı durduracak kimdir?
Bu İslam devletinde halife olur, bir tek halife. O Kur'an'ın hükümlerine göre hükmeder ve halifeyi de denetleyen bir ulema ekibi olur. Bunlar da Kur'an ve sünnet önünde olur. Ona göre delilleriyle onu denetlerler.
Kıyamete kadar böyle bir rejimin geleceğine inanıyor musun bir gün?
Allah Azze ve Celle bu rejimin, yani bu düzenin, bu sistemin geleceğini bize vaat ediyor. Yeniden İslam hakim olacak. Bununla ilgili hadisler var, bununla ilgili ayetler var. Allah nurunu tamamlayacaktır diyor. Ve bizim inancımız bu yöndedir, bu şekildedir. Hepsinden öte bizim yapmamız gereken şey nedir diye sorarsanız, biz bunu düşünerekten, bu sisteme yönelerek, Allah'a yönelerekten bu yolda mücadele etmek zorundayız. Yani başka bir düşünce, başka bir düşüncemiz de olamaz zaten.
Peki bunun mücadelesi sadece oy vermemekle mi olur?
Yok, öyle değil. Oy vermiyoruz ama gidip oy vermedik evde yatmakla olmaz. Nasıl yapacağız? Müslümanlar evvela oy vermediği gibi İslami bir nizamda, İslami bir düzende çalışmalar, kendi içinde eğitim çalışmaları, bu şekilde eğitim çalışmaları yaparak bu şekilde İslam'ın hakim olması yönünde mücadele içinde olmalı.
Anlattığım kadarıyla, anladığım kadarıyla şu. Şu anda AK Parti'ye oy veren bir Müslüman aslında Müslüman dışı bir sistemi desteklemekte, günaha girmekte. Doğru mu anlıyorum?
Yani bugün sisteme oy verenler herhangi bir partiye, yalnız AK Parti değil, herhangi bir partiye.
Evet. Ama AK Parti İslami söylemlerle bugün başta ya, o yüzden dedim. Sonuçta <clears throat> muhafazakar insanlar gönül, birçok muhafazakar insan gönül veriyor ona, Saadet Partisi'ne, işte birkaç partiye.
Evet. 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 Yani AK Parti böyle çıktı, doğrudur. Her ne kadar bugünkü o şeyde değilse, bu o konumda değilse de, İslam artık adına herhangi bir şey kalmamışsa da bu şekilde yola çıktı. Yola çıktı bu şekilde, doğrudur. Ama Müslümanlar oy vermeyip kendi eğitim sistemiyle Yani kendi İslami bir nizamla eğitilmeli, bu şekilde mücadele etmeli ve oy kullanma yalnız AK Parti için değil, bütün partiler için bu uygun bir şey değildir yani caiz bir şey değildir. Allah'ın hükmü varken demokrasi ve laiklik sonuçta kime verdiğin zaman bu sistemi ayakta tutmuyor mu? Demokrasi ve laikliğe göre falan parti beni yönetsin demiyor musun?
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Öyleyse böyle bir sistem,
Zaten mecliste yemin ediyor adam.
işte öyleyse böyle bir sistem uygun olamaz yani. Hepsinden öte uygun olamaz. Çünkü ayette diyor ki Allah'ın hükmü var ya, Allah diyor ki Allah bir işe hükmettiği zaman mümin erkekler ve mümin kadınlar diyor o konuda söz hakkı yoktur.
Bazı AK Partililer diyor ki bu sistem dönecek. Yani 2023'ten sonra özellikle.
AK Partililer
<laughs> Farkında mısın? Ayasofya'nın açılışı vesaire. Yani sistemin İslami bir sisteme döneceği söyleniyor. Bu bir kandırmaca mıdır?
bunların hepsi bugünkü ne yazık ki sistemde, yani bütün partilerde birçoğunda şu var. Bana oy ne getirebilir? Din de olsa, İslam da olsa, ne olursa olsun bana oy ne getirebilir? İslam'ı da bu yönde kullanırlar. Her şeyi bu şekilde kullanıyorlar.
Popüliterlik diyor.
Yani ne yazık ki vicdanı da, İslam'ı da her şeyi kendine oy ne getirirse o şekilde bakıyorlar. O şekilde kullanıyor yani.